Yani şu andaki teknoloji tamamen zaaflarımızı suistimal etmek üzere tasarlanmış yazılım ve algoritmalardan oluşuyor. Çünkü çoğunu bedava kullandığımız algoritmaların tamamı dikkatimizden para kazanıyor ve her esnaf gibi para kazanmanın maksimize edilme yollarını araştırmak zorundalar. E biz de bunun denekleri konumundayız şu anda yani.
Dopamin bağımlılığı diye bir şeyi çok görmeye başladım hocam.
Tam olarak. Evet.
Almayacağımız sitelerden almayacağımız ürünlere bile hiçbir şey olmasa bakıyoruz. Bunu ben çok yapıyorum.
Ben sadece bakmıyorum, ben alıyorum mesela. Alıyordum. Mesela önüme bir reklam düşüyor, gidiyorum. Ne güzel çanta, bas düğmeye, hem de bir de üç kuruş paraya falan.
Heh, evet. Evet, evet, evet.
Ta Çin'den geliyor mesela.
Evet, evet.
<laughs>
Yani hele bu online pazar yerleri fırsat, son üç saat, sayılı ürün vesaire, yok bugün kargo bedava. Ben böyle kendimi nevresim takımı ama ihtiyacım var mı? Hayır yok. İşte çocuk için ayakkabı, sneaker ihtiyacımız var mı? Hayır yok. Kitap veya ne bileyim ofis malzemesi. Binlerce şeye bakarken kaydedeyim bulunsun, favoriliyim ya da dediğiniz gibi alırken yakalıyorum.
Tabii.
Bu nedir? Nasıl bir tuzaktır?
Şimdi bu işte ah, insanın fabrika ayarlarını o yüzden bağıra bağıra anlatmaya çalışıyorum. Avcı, toplayıcı atalarımızdan doğrudan miras aldığımız fırsat zihni dediğimiz bir şeyle alakalı.
Hı hı.
Biz üç yüz bin yıldır bu dünyada olan bir türüz ve son elli yüz yıldır falan böyle teknolojilerle falan filan uğraşıyoruz. Ondan önceki hayatımız medeniyetlerin de öncesini düşünün. beş altı bin seneden de hadi on bin sene diyelim tarım devriminden öncesi. Tabiatın insafına kalmış vaziyettesiniz. Her an bir belirsizlik içerisinde hiçbir şeyin hazır olmadığı, sizin için hazırlanmadığı bir dünyada hayatta kalmanın yollarını arıyorsunuz. Ve bunu yaparken de en önemli şey beklentiye girmek, beklentinizle motive olup araştırmak, araştırınca da kısmetse bir şey bulmak. Ama genellikle yani çabalarınızın yarısı meyveli oluyor, yarısı boşa gidiyor. Şimdi mağarada yaşayan, ben bir karikatürize ederim böyle derslerimde. Mağarada yaşayan bir işte kabile düşünün ya da bir klan düşünün, yirmi otuz elli kişi neyse. Erkekler diyelim sabah ava çıkacaklar. Şimdi herkes tahmin edebilir ki doğada farklı mevsimlerde, farklı zamanlarda farklı av potansiyelleri vardır. Bazen iki güne bir bir şey yakalarsınız, bazen on gün ava çıkarsınız bir tek bir şey yakalarsınız. Fakat her gün ava çıkmak zorundasınız ki şansınızı arttırın. Ava çıkmak nasıl mümkün oluyor her gün? Diyelim ki bir gün önce bir şey avladınız, tavşan vurdunuz falan. Ertesi gün biliyorsunuz ki yüzde doksan dokuz olmayacak bu. Çünkü yok yani. Ama deseler ya, ya dün bir tane avladık, biz bir on gün oturalım sonra çıkalım. Bu çok basit bir şekilde şansı düşürecek. Ya bu insanlar istatistikçi de değil. Bunu garanti altına almak için nasıl bir özellik olsa bu türün işine yarar diye denemeler arasından şöyle bir şey bulmuş. Her sabah kesin bir inançla bugün çok büyük bir şey avlayacağım diye bir beklentiyle evden çıkan, mağaradan çıkan, giden, eli boş dönse de ertesi gün aynı inançla tekrar çıkabilen.
Olacak.
Yani beklentiyle motive olan ve ödülü alana kadar da o beklentinin peşinden giden bir beyin yaparsanız bu tür her türlü duruma dayanır mesela. Sadece bu özellik.
Şimdi aynı beyni getirin, hayatta kalma derdi yok. İşte yediğimiz önümüzde, yenemediğimiz arkamızda. Bir de canımız sıkılıyor. Aşırı konfordayız atalara göre. E ne yapacağız? Beklenti devresi. Mesela Instagram'ı elinize aldığınızda sonsuz kaydırma diye bir lanet var şimdi biliyorsunuz. Kaydırdıkça gidiyor. Her bir kaydırmada bu sefer kesin çok bir şey, güzel bir şey bulacağım beklentisi bizde bir şey yaratıyor, motivasyon. Fakat bir belirsizlik var. Bu salgılanan dopamin miktarını arttırıyor. Beklenti dopamini. Sonra gidiyoruz atıyorum on gönderi sonra ya sevdiğimiz bir sanatçının ya eşimizin, dostumuzun güzel tatlı, sen diyorsun ya arada gülücükler bir şeyler de çıkıyor hani hoş şeyler.
Ha, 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 evet.
Öyle bir şeye denk geliyoruz ve beyin bir dopamin patlaması yaşıyor mini. Pof diye bir dopamin ama bu dopamin hem bize haz veriyor hem çok kötü bir şey yapıyor, beklentiyi besliyor. Beklenti belirsizlik nedeniyle tekrar daha kuvvetleniyor ve bulduğunuz herhangi bir ufak olta iğnesi tekrar size dopamin patlaması yapıyor. Bu bir içsel beklenti döngüsü. Bu yazılımlar, günümüzün sosyal medya uygulamaları, yapay zeka desteğiyle de beraber bizim sadece bu zaafımız, bu arada onlarca farklı zaafımız var, sadece bu zaafımızı o kadar iyi sömürüyor ki, mesela ben birkaç sene evvel bu ekran süresi hikayesi yeni çıktığında sekiz saat bir uygulamada vakit geçirdiğimi gördüm. sekiz saat. Yani bir günün üçte biri gitmiş yani. Ve hiç farkında değilim. Bana sorsan bir saat falan takıldım. Nasıl oluyor bu? İnsan böyle çok zevk aldığı bir şeyde hayatın zaman nasıl geçtiğini hissetmez ya. Bu bir zaafın suistimalidir. Bizim suçumuz değil. Bunu biz yapmıyoruz, bilmiyoruz bunu. Ama bizim sorunumuz.
Tabii.
Buna dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Bu mesela hava kirliliği gibi önlem almamız gereken, virüs enfeksiyonu gibi önlem almamız gereken bir şey. Ve burada maalesef işte bizi sınırlayıcı bir takım faktörler, yardımcı uygulamalar falan olur. Eyvallah, ekran süresi bizim tüylerimiz diken diken eder, güzel. Ama öz disiplin yoksa bununla baş edebilmek mümkün değil. O yüzden zaaflarınızı bilip ona göre hareket ederseniz. Yani yüksekte gezmeyi seviyor olabilirsiniz de düşerseniz öleceğinizi bilmeniz lazım. Ona göre emniyetinizi almanız lazım. Bu hikayede biraz öyle. İşte zaaflarımızı bilmiyoruz biz. Hallederiz diyoruz. Mesela genç arkadaşlarıma bunu anlatamıyorum. Ya ne var ki ya diyor. Ya bir de çocuk haklı. Dışarıda anne baba da atlama yapamıyor, çarpı düğmesine basıp kapatamıyor. Herkes vık vık konuşuyor. Orada yarı tanrı gibi istediğini geçiyor, istediğini atıyor. Ve gerçek dünyadan oraya kaçma bir başka zaaf mesela. O rahatsızlığa katlanmak istemiyor. Bütün bunlar ve çok daha fazlası şu anda bizim için aslında büyük bir nimet olan teknoloji büyük bir tuzağa dönüşmüş vaziyette. Ama öte yandan da mesela muhtemelen seninle tanışıyor olmamızı bir sosyal medyaya borçluyuz. Yani orada insanlara ya kitap ama bakma işte bu tantana içinde bu kadar kitap yazınca da pek kişiyle tanışamıyorsun ama eğer insanlara anlatacak bir şeyin varsa, Verecek bir yardımını uzatacak bir elin varsa bu teknolojiler inanılmaz.
Sizin kitaplara borçluyuz aslında hocam. <laughs> Doğru.
Derdi olan, amacı olan, bir şeyleri daha iyi yapmak isteyen insanlar için aslında cennette yaşıyoruz. Sorun şu ki biz insanlara böyle bir mefküre veremiyoruz artık. Hiç kimse kendini büyük işlere layık görmüyor. Herkes küçük tüketimler, küçük hazlar, kendileri böyle pışpışlama peşinde. E böyle olduğu zaman da bu mecralar büyük bir tehlike yaratıyor. Önce dert sahibi olalım, ondan sonra bütün cihazlar helal olsun demek istiyorum ben. Çünkü hepimiz bundan istifade edeceğiz. Ben mesela şu anda Instagram'ı sadece canlı yayınlarım için açıyorum. Geri kalanını da yönetiyor arkadaşlarımız hesabı.
Hiç bakmıyor musunuz?
Bakamıyorum artık, canım istemiyor. Yani bazen şey oluyor işte falanca bir diyelim bir yeni bir hocayla tanışacağız, bir şey olacak. Google'dan arayınca Instagram profili de çıkıyor. Açıp bir ona bakıyorum ne varmış diye. Hani böyle çok lagaluga fotoğraflar varsa boşuna vakit <laughs> kaybetmeyelim falan gibi.
Hı hı.
O da çünkü bir insanın kendini prezente etme yöntemi de önemli. Onun dışında hiç yani bunlar ne yapmış ne etmiş. Önceden müzikle ilgili bir şeyler takip ederdim.
Hı hı.
Artık o bile algoritma beni bana bırakmıyor ki. Araya öyle şeyler sokuşturuyor ki benim dikkatimi dağıtıyor. Dolayısıyla ben bundan sonra YouTube'u da mesela önerilerini asla kullanmam. Kendi gündemimde işte o Netflix'ler, onlar bunlar.
Hı hı.
Bulurum bir yerden bir öneri, bir arkadaş bir film söyler. Ararım, açarım, izlerim ve kapatırım elimden geldiğince. Çünkü bakayım bana ne diyor derseniz o algoritma size hizmet etmek için değil, sizi hizmet ettirmek için orada. Dolayısıyla akıllıcı kullanımı geliştirmeyi öğreneceğiz herhalde dövüle dövüle zaman içerisinde.
Dediniz ki bir derdiniz olursa bütün bu teknolojiler helaldir. Şimdi dert istemiyoruz ama hocam.
Tabii ki.
Öyle bir dönemin içindeyiz.
Tabii ki.
Çok sevdiğim bir cümlesi var Yalom'un. İnsan acısıyla tek başına kalmayı ve kaçma isteğinin üstesinden nasıl geleceğini öğrendiğinde öğrenecek çok az şey kalmıştır.
İşte yalom, bir yalom kolay yetişmiyor.
Değil mi?
Hakikaten doğru. Bizim dünyada bütün yediğimiz herzeler, başımıza gelen her tuhaf olay aslında yani bütün hayvanlarda var olan bir acıdan kaçma haliyle alakalı. Halbuki biz mesela bugünün medeniyetinde bize en çok ne satılıyor? Şöyle kuş bakışı baktığınızda hep iyi hisset, hep mutlu ol, hep coş, hep taş.
Evet.
Yani böyle devamlı bir yüksek modda olman gerekir. İyi de biz buraya onun için gelmedik ki. Yani o değil ki konu. Acıkacağız ki yemeğin tadı çıksın. Özleyeceğiz ki kavuşmanın bir şeyi olsun, hani kıymeti olsun. Ne bileyim acı çekeceksin ki normal zamanda şükredebilesin. Ya bütün bu ikilemler işte ya tabiattan kopmak çok ağır bir e, mahkumiyet aslında. Tabiatın içindeki bu çift olmaları, dualiteleri, karşılıklılık, mütekabiliyet ilkelerini unuttuğumuz için biz sanıyoruz ki hep yüksek olmak, mesela mutlu olmayı hep zevk almak diye kodluyor. Yok öyle bir şey. Yani mutlu olmanın ne olduğunu zaten kimse bilmiyor da mutluluğu da haz zannedersen adama sorarlar. Mesela kebap yerken sor, herkes mutlu. Ama sürekli kebap getirsen, ağzından kebap soksan mesela mutlu oluyor mu? Kebap yemek kebap değil ki mutluluk veren.
O zaman kebapçıların hepsi dünyanın en mutlu insanı olur.
Aynen öyle.